Amerikan Merkez Bankası Fed politika faizini beklentiler dahilinde değiştirmedi. yirmi üç yılın en yüksek seviyesi olan yüzde beş virgül yirmi beş beş virgül elli aralığında sabit tuttu. Altın fiyatları Orta Doğu'da artan tansiyon ve A B D Merkez Bankası'nın faiz indirimine açık kapı bırakmasının ardından iki haftanın zirvesine yükseldi. Ons altın güne iki nokta dört yüz kırk sekiz dolarla yatay bir başlangıç yaptı. Gram ve çeyrek altın fiyatları ons altının performansına paralel işlem gördü. Gram altın iki nokta altı yüz on Türk lirasından alıcı buldu. Çeyrek altınsa dört nokta iki yüz yetmiş Türk lirasından el değiştirdi. A B D Merkez Bankası politika faizini yüzde beş virgül yirmi beş beş virgül elli seviyesinde sabit bıraksa da Eylül ayındaki toplantıda faiz indirimine başlayabileceği sinyalini verdi. Küresel piyasalar Fed'in faiz indirimlerine yeşil ışık yakmasının ardından güçlenen risk iştahıyla pozitif seyir izliyor. Konutlarda kullanılan doğalgaza bir Ağustos'tan itibaren geçerli olmak üzere yüzde otuz sekiz zam yapıldı. Fiyat artışının nihai tüketiciye yansımasının Türkiye ortalamasının yüzde yirmi dört yirmi beşi olacağı belirtildi. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu doğalgaz zammı açıklaması yaparak yüzde otuz sekiz ve yüzde otuz üç virgül birlik zammın birim gaz alım bedeline yansıyan artışlar olduğunu belirtti. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu, nihai faturada belirleyici olan birim gaz alım bedeli, sistem kullanım bedeli ve vergiler dahil hesaplandığında Türkiye geneli için konut fiyatları ortalama yüzde yirmi dört virgül dört oranında artmıştır ifadesi kullanıldı. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası döviz dönüşümlü kur korumalı mevduat katılma toplam stok bakiyesi Haziran'da dört virgül üç milyar dolar gerileyerek altmış üç virgül sekiz milyar dolara indi. Kur korumalı mevduata uygulanan vergi avantajı kaldırıldı. Söz konusu hesaplar için yüzde beş yedi buçuk arasında stopaj uygulanacak. Salçalık domates düşük fiyat nedeniyle tarlada kalma tehlikesi altında. Tarlada salça fabrikalarıyla üç buçuk liradan sözleşme imzalanmasına rağmen domates bir virgül yedi liradan alınıyor. Temsilciler bakanlıkla salça fabrikaları arasında acilen tedbir alınmasını talep ediyor. Borsa İstanbul'a küçük yatırımcılar kadar milyonerlerin de ilgisi sürüyor. Portföy değeri bir milyon lira ve üzerinde olanların sayısı yılbaşından bu yana yaklaşık otuz bin kişi artarak iki yüz kırk beş bine yaklaştı. beş buçuk trilyon liralık büyüklüğe sahip milyonerlerin portföyü borsadaki toplam portföyün yüzde doksan üçünü oluşturuyor.
Türkiye Beyaz Eşya Sanayicileri Derneği verilerine göre beyaz eşya sektöründe ilk çeyrekte iç satışlar geçen yılın aynı dönemine göre yüzde yirmi sekiz büyüme gösterirken ikinci çeyrekte yüzde beş daraldı. Yılın ilk yarısındaysa genel büyüme yüzde on bir olarak gerçekleşti. İmalat sanayi Temmuz ayında kırk yedi virgül iki seviyesine gerileyerek üst üste beşinci ayda daralma kaydetti. Sektörün faaliyet koşullarında belirgin bir yavaşlama kaydedildi. Yeni alınan siparişlerde son yirmi aylık dönemin en sert düşüşü kaydedildi. Otoyollarda ücretini ödemeden geçiş yapanlara yönelik işlemlere ilişkin yönetmelik hükmü Karayolları Genel Müdürlüğü'nün hizmetleri hakkında kanunla uyumlu hale getirildi. Genel Müdürlüğün konuya ilişkin yönetmelik değişikliği resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. iki bin yirmi dört Temmuz ayında İstanbul'da perakende fiyat hareketlerinin göstergesi olan İstanbul Ücretliler Geçinme İndeksi bir önceki aya göre yüzde dört virgül yirmi bir, toptan fiyat hareketlerini yansıtan toptan eşya fiyatları indeksi ise yüzde bir virgül sıfır dört oranında arttı. Temmuz ayında perakende fiyatlarda bir önceki aya göre en fazla artış ulaştırma ve haberleşme harcamalarında yüzde on virgül yetmiş altı ile gerçekleşti.